Evet.
Neyse neyse ne yapacaksan onu yap. Nasıl canın isterse. Ha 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 ha. Tamam mı? Ha?
Evet. Şey, yok.
Tamam mı?
Devam edelim. Şey, eskileri konuşsak olur mu?
Ha?
Eskileri konuşsak olur mu? Şey, evet.
Eskileri mi? Nasıl eskileri koşacağım? Es, eskileri.
Eskileri anla.
Eskileri eşek arabasını koşardık, tarlaya gider gelirdik, öküzlerle çift sürerdik. Uyar mı?
Evet. Öyle.
Ha ula eşek arabası, öküz öğleden çifte giderdik.
Evet.
Elle orak biçerdik. Oruç kana, mak, oruçla, oruç tutarkana orakla ekim biçerdik. Daha neler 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 neler. Ya, tamam mı? Yetmez mi? Ha? Tamam mı?
Az daha, az daha konuşsak olur mu?
Ha?
Böyle on beş yirmi dakika olsa olur mu?
Abo, ben yirmi dakika duramam burada ya. Ya, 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 ya.
Olur. Olur.
Çıral'da işte dört beş kişi olurduk. Kazma kürek alemlere kuyu kazardık. Tünelli kuyular. Ha, tünel kazardık. Bilmem ne yapardık. Yayan gider gelirdik. Oo, neler neler. Ankara'da durdum. Simit sattım. on beş kuruşa alırdık. yirmi beş kuruş satardık. İstanbul'a gittik. İstanbul'da neler neler gördük, nelerle çalıştık, neler. Neler neler neler. Hep yokluktan. Hep la, ha, la. Aha, la, la. Bu sesler orada çıkacak mı? <laughs>
Evet.
Allah ya da. Ah oğlum ah. Ah. Namaz kılardık, oruç tutardık. Şimdi camiye de gidemez olduk. Yıkıldık kaldık böyle. Ha, ha, ha. Böyle olduk. Böyle, böyle, böyle. Ankara'da işimiz iyiydi. Oralardan bir şey yer almak lazımmış. Kafamız çalışmamış. Yeni mahalledeydik. Karşı yaka vardı. Ceyranı yoktu. Suyu yoktu. Köy gibiydi. Şimdi o karşı yaka yeni mahalleyi geçti. Lüks oldu Ankara'da. Ah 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 kafa. Oralardan yer almak, hasta arsa almak lazımmış ama kafa, macur kafası çalışmamış, çalışmadı, çalışmadı. Ah ya.
Neler geldi, neler gitti, neler ettik, neler ettik. Ay yavrum, vay. Vay vay. Ha, simit, simit alır satardım. Gece açık hava sinemalar vardı. Açık hava. Orada beş dakika arada şey, beş dakika sinemada ha, çekirdekle gazoz satardık arada. Üç dört kişi var olurduk. En çok çabuktan, çabukluktan ben fazla satardım. on beş dakika gece sinemada da yolumu bulurdum. Ay yavrum, ay yavrum, ah. Yetmedi mi? Yeter kalan.
Tamam.
Hadi. Ha?
Yeter.
Tamam, tamam. Yoruldum zaten.